Biz Celal Aras Anadolu Lisesi on ikinci sınıf öğrencileri Salih Öç ve Me- Ceylin Melis Mavzer olarak e, sizinle bir biraz birkaç soruluk bir röportaj yapmak için buraya geldik. Öncelikle bize kendinizi biraz tanıtabilir misiniz acaba?
Tabii. Ee, Ben Rifat Onur UMUCALILAR. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Fizik Bölüm Başkanıyım. Aynı zamanda Katı Hal Ana Bilim Dalı başkanıyım da bir süredir. iki bin on yedide ben Mimar Sinan'a geldim. İşte kaç yıl olmuş? sekiz yıldır burada bu çalışmaları yapıyorum ama bölüm başkanlığı olayı bir buçuk senedir, son bir buçuk senedir gerçekleşiyor. O da açıkçası birazcık zamanımı alıyor. Yani akademik işleri toparlamakta birazcık zorlanıyorum. Ama yine de bir şeyler yapmaya çalışıyorum hala o yönde de. Belki öncesinden bahsedebilirim. Mimar Sinan'dan önce neredeydim, ne yapıyordum? Bilkent Üniversitesi Fizik Bölümünden mezun oldum. iki bin on yılında doktoramı aldım. Aslında on on bir yılım benim Ankara'da geçti. Hem lisans eğitimimi hem orada bütünleşik doktorayı yaptım. Ee, sonra bir yurt dışı macerası oldu diyelim. Buna doktora sonrası araştırma deniliyor. Postdoc diye bilinen. İki yıl İtalya'da Bose-Einstein yoğuşması merkezi vardı orada. Orada çalışmalar yaptım. Ondan sonra da Belçika'da. Orada da Antwerp Üniversitesi Fizik bölümünde kompleks sistemler teorisiyle ilgilenen bir bölümde çalışmalar yaptım. Sonrasında yıl iki bin on dört oldu ve Koç Üniversitesi'ne geldim. Koç Üniversitesi'nde de yine doktora sonrası araştırmalar yapmaya devam ettim. Biraz uzunca bir doktora sonrası araştırma süreci oldu bu. Ee, işte iki bin on dörtten iki bin on yediye kadar neredeyse üç yıla yakın, iki buçuk yıl orada bulundum. Ee, sonra buraya geçtim.
Peki fizik bilimine olan ilginiz nasıl başladı?
Aslında onun da hikayesi biraz ilginç. Yani ben hep böyle pozitif bilimlere meraklıydım. Ee, yani böyle hem felsefe merakım da vardı ortaokuldan başlayarak çok böyle on dört on beşli yaşlarda felsefe kitapları okurdum. Yavaş yavaş da bilimsel popüler bilim kitapları, özellikle TÜBİTAK popüler bilim kitaplarını okumaya başladım. Böylelikle bu fiziğe olan eğilimim daha net bir hale geldi. Ama asıl benim ortaokulda bir arkadaşım vardı, sıra arkadaşım. O böyle çok kendi çok yapabileceğini, bu konuda yetenekli olduğunu düşünmese de başkalarını teşvike çok meyilliydi. Ben de iyi bir öğrenciydim o sıralar. O beni birazcık yönlendirdi diyebilirim. Ben çünkü astronomi mi olsun, matematik mi olsun, fizik, biyoloji mi, hatta öyle kafam birazcık karışıktı. Fakat biraz daha bazı şeyleri okuyup netleştirdikçe ortaokul son diyebilirim yani. Fizikte karar kıldım.
Şey, üstte kayıt yazıyor değil mi? Şey, hatta.
Evet, yazıyor.
Ee, akademik kariyer yolculuğunuz sizin açı- açınızdan nasıl şekillendi?
Aslında işte bu ilk yıllardan beri şekillendi diyebilirim. Asıl amacım bilim adamı olmaktı o ortaokulun son yıllarından itibaren. Artık kafamda netleşti. Yani ben sonuna kadar gideceğim bunu dedim. Ee, yani fizik bilimiyle uğraşacağım. Ne kadar yapabiliyorsam. Tabii o zamanlar tam sınırlarınızı bilmiyorsunuz. Ee, ama elimden gelen neyse bunu yapacağım dedim ve o yolda ilerledim. Ve sonra da mesela üniversite sınavında ben sadece üç tercih yaptım. Üçü de fizik bölümüydü. İlki Bilkent Fizik'ti. İşte onu kazanmış oldum. Öyle devam ettim.
Peki fizik alanında son yıllarda en heyecan verici gelişmeler neler sizce?
Aslında çok farklı alanlarda bazı gelişmeler oldu. Mesela son yıllar derken şöyle belki bir on sene öncesinden başlayarak almak da iyi olabilir. Mesela parçacıkların standart modeli denilen bir şey var. Bütün temel parçacıkları böyle bir araya toplayan, onları açıklamaya çalışan arasındaki ilişkileri. Orada Higgs bozonu denilen bir parça eksikti. Mesela belki siz de duymuşsunuzdur. Bu Higgs bozonunun keşfi önemli gelişmelerden biri oldu.
Bu yakın tarihte mi oldu bu?
Nispeten yani yanlış hatırlamıyorsam iki bin on ikiler.
Ha, evet yakın o zaman.
Hı hı. Yani tabii on üç sene aslında da yine de yakın sayılır. Yakın tarih fiziği gibi düşünülebilir.
Ben şey açısından düşündüm hani bu büyük gelişmeler falan filan oluyor ya işte hep böyle şey ama o tarzdan düşündüm.
Yani teknolojik gelişmeler var, bir de temel bilimdeki, temel fizikteki gelişmeler var.
Ha, evet evet.
Bu temel fizikteki gelişmelerden biriydi. Sonra mesela kara deliklerin gözlenmesi, o da yakın tarihli gelişmelerden biriydi. Bir de kütle çekimsel dalgaların gözlenmesi. Hani bunlar böyle büyük gelişmeler. Bir de kuantum fiziği yönünden önemli gelişmeler de oldu tabii. Yani bunların birini bir diğerinden önemli saymak tabii çok mümkün değil. Teknolojik gelişmeler, hepiniz biliyorsunuz, içinde yaşıyorsunuz bunun. En son Nobel Fizik Bilim Ödülü makine öğrenmesiyle alakalı idi. Aslında pek çok fizikçi de anlayamadı. Yani niye makine öğrenmesiyle fiziğin çok bir ilişkisi var mı diye. E, ufak da olsa vardı. Temelinde o makine öğrenmesi denilen o algoritmaların e, belli fizik teoremleri yatıyor. Belli olasılıklarla çünkü bazı şeyler yapılıyor vesaire. Fizikteki bazı teoremlerce öngörülen olasılıklar onlar. Ee, yani fizik belki düşündüğünüzden çok daha fazla alana yayılan, çok daha fazla alanla etkileşim içinde bir bilim. O nedenle hani böyle tek tek bazı şeyleri görüyoruz, söylüyoruz ama bunun hepsi bir bütün.
E, fizik alanında kariyer yapmayı düşünen öğrencilere tavsiyeleriniz neler?
Şimdi bir kere emin olmaları lazım. Hakikaten ben bu işi istiyor muyum? Sonuna kadar götürebilecek miyim? Bunun epey zor bir yolculuk olduğunu bilmeleri lazım. Yani bunu göze alamayacak insanların hiç başlamaması lazım bu işe. Çok iyi bir matematik temeli gerekiyor bu iş için. Yani ilginin yanı sıra böyle bir yeteneğinizin olması da lazım. Yani birazcık böyle matematiksel düşünce yeteneği gerekir. Ama bunun yanında bilgi de önemli. Yani o temeller alınmamış olursa biz burada karşılaşıyoruz. Ee, onun üstüne bir şeyler koymak çok zor oluyor. O nedenle iyi bir matematiksel temeliniz yoksa da bu işe baş koyacaksanız en başta onu oluşturmaya başlamalısınız derim ben.
Fizik eğitimi sizce ülkemizde yeterince etkili mi? Daha iyi hale getirmek için neler yapılabilir?
Elbette yeterli değil diye cevaplarım ben bu soruyu. Ee, biraz önce cevapladığım şeyle aslında yakından ilişkili. Yani bu iş bir bütün. O matematik temeli öğrencilere işte sizin yaşlarınızda hatta daha öncesinde verilmeli. Yani buraya gelmeden, üniversiteye gelmeden bu iş bitmiş olmalı ki üzerine biz yeni şeyler koyabilelim. O nedenle ilk önce bu lisede, hatta ortaokuldan başlayarak, belki ilkokuldan başlayarak bu eğitim sistemini yeniden bir ele almak gerekiyor. Ee, siz de deneyimliyorsunuzdur bunları. Ee, bilemiyorum yani. Ben şimdi tabii öğrencilerin içine girmediğim için hangi konular görülüyor, görülmüyor onlar hakkında çok bir bilgim yok. Biz sadece buraya gelen öğrenciler neyi bilmiyor onu görebiliyoruz. Yani bizim zamanında bildiğimiz şeyler bazıları mesela türev integral diyoruz ya.
Hı hı.
Çoğu onları bilmeden geliyor. Biz bir de bunları öğretmekle uğraşıyoruz. Öyle bir
Bu yılda zaten türevin tekrar kalkacak şeye dokuz birkaç yıl, üç yılı.
Bu yıl değil, bir üç, üç dört yıl.
evet yani o gidişatı iyi görmüyorum ben. Yani uluslararası standartlarda bu işi yapmak istiyorsak o temel matematiğe çok önem vermemiz lazım. Çünkü fiziğin temel araçlarından biri bu. Matematik. Yani doğanın dili matematik diye bir söz de duymuşsunuzdur.
Hı hı.
İşte fiziği yapabilmek için o matematik temelinin çok sağlam olması lazım. Yani liseden bu işin çözülmesi lazım.
Tamam. Bilimsel merakı arttırmak için gençlere nasıl rehberlik edilmeli?
Bunun için aslında bazı şeyler yapılıyor. Mesela TÜBİTAK bazı okullar düzenliyor. TÜBİTAK'ın Temel Bilimler Enstitüsü var. Yani lise öğrencilerine yönelik programları da oluyor yanlış hatırlamıyorsam ama Temel Bilimler Enstitüsü'nün üniversite öğrencilerine herhalde biraz daha yönelik eğitimleri oluyor. Yaz okulları vesaire. Ama lise öğrencileri için de aktiviteler yapıldığını biliyorum. Bunların sayısı arttırılabilir. Niteliği tabii iyileştirilebilir. Daha böyle ünlü bilim insanları belki davet edilebilir yurt dışından. Ee, Böylelikle öğrencilerin ilgisi artabilir gibime geliyor.
Gelecekte fiziğin hangi alanlarında devrim niteliğinde gelişmeler bekliyorsunuz?
Şimdi aslında az önce bir şeylerden bahsetmiştik. Burada en büyük atılım yapabilecek olan alan herhalde kuantum teknolojileri olacak diye düşünüyorum. Ee, duymuşsunuzdur, kuantum bilgisayarları denilen şeyler var. Onlar klasik bilgisayarlardan daha farklı bir işlem yapma sistemine, algoritmasına sahip. Tabii yani günümüzdeki bunların çok ilkel örnekleri var. Çok yararlı bir iş de yapamıyorlar. Ama asıl yararlı işleri yapabilecek teknolojilerin çok da uzakta olmadığı belki düşünülebilir. Yani bunun için hala atılması gereken ciddi adımlar var. Belki hemen olmayacak bu. Ama bir elli yıl içerisinde e, bu kuantum bilgisayarları belki işler hale, işe yarar hale gelebilecek. Bunlar mesela ilaç üretimi, yani kimyada, biyolojide vesairede böyle klasik bilgisayarların kısa sürede tamamlayamadığı işleri yaparak yeni malzemelerin üretimine, yeni ilaçların üretimine belki katkı sağlayacak.
Bir fizikçi olarak sizin için en büyük ilham kaynağı kim veya ne oldu?
İlham kaynağı tabii o size bahsettim. Bu konuda fizikte ilerleme konusunda ben kafamı ortaokul yıllarında netleştirdim. Orada arkadaşımın etkileri oldu. Ee, ama okuduğum kitaplar, orada karşılaştığım bilim insanları, onların hayatları, işte Newton'dur, Einstein'dır. Yani o, o insanların o fiziğe olan büyük tutkuları, katkıları hepsi e, bende daha ileri seviyede meraka sebep oldu. E tabi bir de o zaman hala şeyi biliyorsunuz, ben şeyi hatırlamıyorum. doksan dokuzların sonunda artık fizik bilimi bitiyor mu filan. Yani sadece hesap yapmaya mı kaldı iş? Daha iyi hesap yapmak mı ee, önemli hale geldi? Yoksa hala bilmediğimiz bir sürü şey var. Bunlara cevap bulmak mı gerekecek diye bir yazı okuduğumu hatırlıyorum. Hala bir sürü bilinmeyen şey var. İşte günümüzde mesela karanlık madde diyoruz. Karanlık enerji diyoruz. Evrenin şu gördüğümüz kısmı o enerji oluşturan çok küçük bir kısım. Yani yüzde beşlik o madde ve enerji içeriğini oluşturan çok küçük bir kısmı. Onun gerisinde ne var? Bildiğimiz teorilerle bunlar nasıl birleştirilebilir? Daha cevaplanmaya açık bir sürü soru var.
Hmm, anladım. Akademik dünyada karşılaştığınız en büyük zorluk neydi?
Çok net bir şekilde buna iş bulma zorluğu diyebilirim. Özellikle Türkiye'de bu sıkıntılı bir süreçti. Ee, Ben yurt dışına doktora sonrası araştırma yapmaya giderken dönüşümü garantili görüyordum. Yani dönüşte iyi bir, kolay bir şekilde iyi bir yere girebileceğimi zannediyordum. Çünkü hem doktoramda normale göre biraz daha fazla makalem vardı. Hem de e, o doktora sonrası araştırmalarımda da çalıştım yani bazı makaleler yazdım. E, bunun sonucunda hani iyi bir mezuniyetim var, yurt dışı tecrübem var diye e, işe girişimin kolay olabileceğini düşündüm. Ama öyle olmadı maalesef. İşte Koç Üniversitesi'ne geldim. iki üç yıl uzun bir süre yani hala baktığınızda yedi yıl toplamda doktora sonrası araştırmacı olmuş gibi görünüyorum. E, bu daha kolay olabilmeliydi. Yani Türkiye'deki işe alma süreçleri vesaire e, çok böyle hakkaniyetli veya doğru düzgün işlemiyor gibime geliyor. En büyük torpil var, tanıdıklar önemli oluyor.
Biraz torpil de var.
Hani dışarıdan gelmiş bir adam, yani tanımıyoruz diyorlar. Biz niye onu işe alalım? Başka tanıdığımız birisi var. Belki onu almak. Bir parça daha bilimsel olarak daha az iş yapmış olsa bile belki tanıdığını almayı tercih ediyor vesaire derken en çok zorlandığım süreç buydu.
Hı hı. Çoğu şeyde e, nasıl desem e, eğitim şeyi yüksek olanları da böyle şekilde harcamış oluyorlar torpillerle falan.
Evet evet. Yani büyük bir kayıp bu. İş gücü kaybı vesaire ne derseniz deyin buna. Yani daha iyi bir bilinçli bir şekilde bunların ele alınması gerekiyor artık. Yeni bir politika oluşturulması gerekiyor. Hem eğitimde hem işte daha sonra akademik liyakat vesaire. Bütün alanlarda yeni bir belki reforma ihtiyaç var.
Evet. E, konuşmayı kabul ettiğiniz için teşekkür ederim ve cevaplarınız için teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben de çok memnun oldum sizlerle görüşmekten.
Biz de memnun olduk.